Hepimizin adını duyduğu, destanlara konu olmuş o kaybolmuş şehir, Troya. Binlerce yıldır sadece bir efsane olarak anlatılan bu şehri ve onu bulmaya adanmış bir hayatın inanılmaz hikayesini keşfetmeye hazırsanız, hadi başlayalım. Şöyle bir düşünelim. Troya Savaşı dediğimizde aklımıza hep Homeros'un o muhteşem dizeleri gelir, değil mi? Peki ya bu dizeler sadece bir şairin hayal gücünden ibaret değilse? İşte bu sorunun cevabını tek bir adamın takıntılı arayışında ve toprağın katmanları arasına gizlenmiş ipuçlarında arayacağız. Tarihin büyük bir bölümünde Troya, gerçekten de sadece Homeros'un destanlarında yaşayan bir efsaneydi. Haritalarda yeri yoktu, fiziki bir kanıtı yoktu, zamanın sisleri arasında tamamen kaybolmuştu. Peki ya bu efsanenin kökleri gerçek topraklara, bildiğimiz dünyaya uzanıyorsa? Bakın, tablonun bir tarafında kahramanlarla, hatta tanrılarla dolu muhteşem bir hikaye var. Diğer tarafında ise somut kanıtların mutlak yokluğu. Yüzyıllarca akademisyenleri meşgul eden bu çelişkiyi çözmeye cüret edecek kişi ise bir akademisyen değil, bir hayalperest olacaktı. Evet, gerçek Troya'yı arama serüveni ne tuhaftır ki akademik çevrelerde değil, tek bir adamın, Heinrich Schliemann'ın o amansız rüyasıyla başladı. Bakın, Schliemann için bu asla bir hobi değildi. Bu, daha çocukken içine işleyen bir takıntıydı. Homeros'un anlattığı her bir kelimenin, her bir detayın tarihsel bir gerçeklik olduğuna tüm kalbiyle inanıyordu. Bu sözler aslında her şeyi özetliyor. Onun temel motivasyonunu apaçık görüyoruz burada. Schliemann sadece toprağın altındaki antik kalıntıları aramıyordu. O, tüm hayatı boyunca sevdiği bir hikayenin, o çocukluk kahramanlarının peşindeydi. Düşünün ki o dönemde çoğu uzmanın dönüp bakmadığı, sıradan bir tepe olarak gördüğü bu yerin, efsanevi Troya'nın kalıntılarını sakladığına o tüm kalbiyle inanıyordu. Ve Schliemann kazmaya başladığında bulacağı şeyin sadece bir şehir değil, birbiri üzerine kurulmuş medeniyetler ve tarihin ta kendisi olduğunu herhalde hayal bile edemezdi. Tek bir şehir bulmadı. Hayır, bu alanda en az 4 farklı medeniyetin yaşadığını ve şehirlerini bir öncekinin yıkıntıları üzerine tekrar ve tekrar inşa ettiklerini keşfetti. Adeta bir tarih katmanı. Bu keşif, arkeolojide katmanlaşma dediğimiz kavramı o kadar güzel ortaya koyuyordu ki, ama Schliemann'ın gözü bir şeyden başka bir şey görmüyordu. Homeros'un Troya'sı. Bu hırsla, üstteki daha yeni katmanları hızla, hatta çoğu zaman dikkatsizce kazarak ilerledi. Bu da tarihin paha biçilmez sayfalarını istemeden de olsa yok ettiği anlamına geliyordu. İşte bu hummalı, biraz da aceleci kazı, onu dünya çapında manşet olacak o ana, hayatının en dramatik anına götürdü. İşçilerinin bu paha biçilmez bulguyu çalmasından o kadar korktu ki herkese erken paydos verdi. Düşünün, sonra tek başına üzerine her an yıkılma tehlikesi olan o duvarın altında büyük bir risk alarak karanlıkta kazmaya başladı. İşte o an.
Tüm hayatı boyunca beklediği, onu bu ana hazırlayan o tek andı bu. Üzerine yıkılma tehlikesi olan bir duvarın altında, tarihin en büyük sırlarından birini gün yüzüne çıkarıyordu.
Schliemann için bu aradığı nihai kanıttı. Karşısında duran şey, efsanevi Kral Priamos'un tam 3000 yıldır kaybolan hazinesiydi. Ya da o öyle sanıyordu.
Şimdi buluntu şüphesiz antik ve paha biçilmezdi, bu kesin. Ancak modern tarihlendirme yöntemleri ve stilistik analizler bu hazinenin Troya Savaşı'nın yaşandığı varsayılan geç Tunç çağından yaklaşık 1000 yıl daha eski olduğunu ortaya koyuyor. Schliemann'ın o inanılmaz coşkusu ne yazık ki bilimsel analizinin önüne geçmişti.
Ama durun, Schliemann'ın keşfinin asıl değeri bulduğu o altınlarda ve mücevherlerde değildi. Çok daha önemli bir şey vardı.
Evet, yöntemleri modern arkeoloji standartlarına göre kaba, hatta yıkıcıydı belki. Ama Schliemann, efsanelerin de bir gerçeklik payı olabileceğini göstererek insanlık tarihinin anlaşılmasında yepyeni bir sayfa açtı. Buradan almamız gereken en önemli ders belki de şu. Geçmişe dair bilgimiz asla sabit değildir. Tıpkı Schliemann'ın yaptığı gibi her yeni kazıyla, her zahmetli keşifle sürekli yeniden yazılır. Anlıyoruz ki bazen mitler sadece masal değil, kayıp dünyalara açılan birer haritadır aslında. Troya'nın bu inanılmaz hikayesi bize toprağın altında daha nice efsanenin keşfedilmeyi beklediğini hatırlatıyor. Eğer bu yolculuğu değerli bulduysanız, lütfen bu anlatımı beğenerek, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşarak ve daha fazla gizemi birlikte çözmek için abone olarak bize destek olun.